Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleyküm selam cümle insanlara. Kuşluk vakti güneşli de kayısı bahçesindeyim. Şu anda kuşluk vakti köy deyimiyle bizim köylerde kırsal kesimlerde şu andaki vakitte bu vakitte kuşluk vakti diyorlar bak. Demek kuşların en çok öttüğü vakti. Buyurunuz. Kuşlar burada. Kuşlar burada. Buyurunuz. Evet. Özür dilerim. Sizi asla rahatsız etmek istemezdim. Özür, özür. Gidiyorum, tamam. Hakkı olarak rahatsız olmuşsunuzdur. Biz de gidiyoruz.